Büyükannenin ilaçlarını kontrol ettim ve doktorla da konuştum. Endişelenecek bir şey yok. O iyi olacak.
Gerçekten endişelenecek bir şey yok mu dersin? Şu anda neler hissettiğimi sana söyleyebilmeyi isterdim. Keşke o raporları hiç okumasaydım. Belki o zaman her şey bu kadar karışmazdı. Ama düşünüyorum da eğer onları okumasaydım sen de hırsız olduğunu kanıtlamayı başaracaktın. O zaman büyük annemin durumu daha kötü olurdu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle bir durumda kimden yardım istemeliyim? Söyle. Söyle bana lütfen. Aşk, dostluk, evlilik. Bu ilişkilerin anlamı ne? İnsan yalnızken kendini iyi hissetsin diye, kötü zamanlarda destek olmak ve o zaman bile mutlu hissetmek için. Eğer öyleyse bana nerede olduğunu göster. Ben mutluluk belirtisi göremiyorum. Kendi ailemin yanında bile yalnız hissediyorum. Sonra sen ve Tanu varsınız. Ne gerçeği yaşıyorum ne de yalanı.
Bir şey yapmana gerek yok. Her şey çok iyi olacak zaten.
Nasıl iyi olabilir ki? Gerçek de yalan da kazansa sonunda ben kaybedeceğim. Ne seni kaybedebilirim ne de bebeği. Büyük annem seni terk etmeme izin vermez. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Bu sorundan kurtulmak için ne kadar uğraşsam daha çok saplanıyorum. Kararsızım. Artık bir karar bile veremiyorum.
Senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Bırak her şey olduğu gibi devam etsin. Eğer mümkünse bana güvenmeye çalış. Ben seni bu durumdan kurtaracağım.
Ne yapıyorsunuz siz? Yeni bebek mi planlıyorsunuz? Ve sen çok iddialı konuşuyorsun. Ama zamanı geldiğinde geri çekilmeyi de bil. Sen kime meydan okuyorsun? Beni abiyle evlendirdikten sonra buradan gideceğini söylemiştin. Ama bence sen artık fikrini değiştirdin.
Hayır, hayır ben...
Sen ne? Neden büyükanneyle konuşmadın?
Tanu biliyorsun, büyükannenin durumu iyi değil.
Evet biliyorum, her zaman hasta. Yani onunla hiç konuşmayacak mısın? Ne yapıyorsun abi? Abi canımı acıtıyorsun. Bırak kolumu.
Sen kendini ne sanıyorsun? Hiç mi duygun yok senin ha?
Lütfen Tanu'ya bir şey söyleme lütfen.
Sen karışma. Bu mesele ikimizin arasında. Beni sevdiğini biliyorsun ama bu kızın hisleri yok. Hislerin olmadığı için başkalarının duygularını da anlamıyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Hem de büyük annemin hasta olduğunu bile bile. Sen böyle davranarak Pragya'yı artık doğruyu söylemeye zorluyorsun. Farkında mısın ha? Pragya'yı bu evden göndermek istediğini biliyorum. O da gitmek istiyor zaten. Ama bu onu evden kovacağımız anlamına gelmez. Sen Pragya hakkında istediğin gibi düşün. Ama büyük annem için dünyalar değerinde. Sen Pragya'nın evden ayrılarak bize iyilik yaptığını mı sanıyorsun? Evet gidiyor. Çünkü kendini feda etmeyi uygun gördü. Çünkü akıllı biri, sevgi dolu, hassas ve duyarlı bir insan o. Anlıyor musun? Ve sen, sen yakında anne olacaksın. Ama hala başka bir kadının acısını görmeyi başaramıyorsun. Eğer bunu yapamıyorsan Pragya'yı kendine örnek al. O, o mükemmel ve örnek bir kadın. Ondan nasıl ideal bir eş ve gelin olunacağını öğrenebilirsin. Hala öğrenemiyorsan taklit et. Kendin için değilse bunu doğacak çocuğumuz için yap. Çünkü o çocuğun sana benzemesini hiç istemiyorum. Eğer senin yerinde başkası olsaydı, Pragya'dan burada birkaç gün daha kalmasını isteyebilirdim. Kalıp seni biraz olsun eğitirdi. Pragya senin gibi yapmazdı.
Evet biliyorum. Çünkü o aptal ve ezik biri.
Evet, haklısın. Aptal ve ezik olabilir ama senin gibi bencil değil.
Sen bana nasıl bencil dersin?
Evet, son derece bencil bir kadınsın.
Sadece kendini düşünüyorsun, başkalarına önem vermiyorsun ama ben veriyorum. Benim yanımda olan insanları önemsiyorum.
Senin için önemli değil miyim?
Bana ait olanlar önemlidir. Bana ve aileme ait olan herkese önem veririm. Anlamak zorundasın Tanu. Karım olarak aileme karşı sorumluluk taşıyacaksın. Ve bebeğe de aile değerlerimizi öğretmen gerekecek. Bebeğe olan görevlerini yerine getireceksin. Onu dünyaya getirmen yetmez, onu yetiştirmen de gerekiyor, anlıyor musun? Ailem ve büyük annem neden Pragya'yı bu kadar çok seviyor biliyor musun? Çünkü ben de onları çok seviyorum. Karımdan ailemi sevmesini ve saygı göstermesini beklediğimi çok iyi biliyorum. Pragya benimle zorunlu olarak evlendi ama aileme olan bütün görevlerini yaptı. Benim ailemi kendi ailesinden çok düşünüyor. Ama sen bu ailenin varisini taşıdığın halde onlara ufacık bile değer vermiyorsun.
Bak abi, bu doğru değil. Ben de senin aileni seviyorum. Onları hem seviyorum hem de saygı gösteriyorum.
O halde kanıtla. Ailemin ve sevinçlerinin bir parçası ol. Senin ya da Pragya'nın çocuğu için yapılan kutlamalarda eğlen. Pragya'nın bebeği için yapılan parti sahte. Ama sen gerçek mutluluğunu göstermek zorundasın. Bunu yapabilecek misin? Sana bir şey soruyorum. Yapabilir misin?
Tamam. Eğer bu seni mutlu edecekse o zaman yaparım.
Ama sen bir süre önce Pragya'yı sözünü tutmamakla suçladın. Bakalım sen sözünü tutabilecek misin? Söz ver bana. Gerçeği kimseye söylemeyeceksin. Hiç kimseye Pragya'nın değil senin hamile olduğunu. Bunu kimse bilmemeli. Tanu bana söz ver dedim.
Söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.